9.
Hop.
Evet.
Adamlar kanka 3 tane bitkinlik attı.
Bak ben ya.
Oğlum bize.
Kim mi de gidiyor, ben mi gideyim?
Biz de kız tarafında perdeleri ödeyeceğiz.
Tabii perdeler önemli.
Oh.
Karkuş var bende, karkuş.
Ah be.
Kaç tane koyabiliyorum acaba ya?
Dur dur.
Görmüyor mu lan? Görünmez mi oğlum?
Oğlum totemim totem.
<laughs> Aa.
Onu ölüyorum. Aa! Böyle bir şey mi var?
Lan ölü. Pardon.
Böyle bir şey olamaz ya. Saçma sapan.
Orası çocuğun ama nasıl sinirlenildi?
Niye tek?
Jungle var.
Şaka.
Şaka mı?
O ben ya.
Yo gerçek.
Ha boş ver.
<laughs> Geri zekalı. Hop deyince.
<laughs>
Ah.
Ha B B B B. Kaç kaç kaç.
Bu ne?
Al. E attım ama yemedi.
<laughs>
At lan sana.
Tutuştur atamadım var ya.
O ne? Anlamadım ki.
Ben anlamadım. Ben anlamadım.
Var öldü. Hayır.
Oo.
Hayır. Orospu çocuğu vay.
Hadi be.
Ananı sikeceğim seni.
<laughs>
Sıkıştıralım mı onu? Amına kodum. Kartuşu seni.
Aa, sen kaç. Sen geldi.
Kartuş takla.
Nereye?
Aa, kule niye ona vurmuyor? Kule niye LeBlanc'e vuruyor?
Abi jungle diff ya.
Sen niye başkasını çektin?
Ay.
Ha LB çektim. Başkasını ne çektim mi?
Aha.
Hayır.
Ay ben de öldüm.
Onu değil de öbürünü çektin.
İyi sattık.
Yaptım.
Sami dalga mı geçiyorsun? Düzgün oyna.
Bunu sen istedin. Şimdi hiçbir şu kaçmayacak.
Eyvah.
Ben Sami.
Koşuyorum sana. Helal.
Ya. Ay.
Oh.
Niye bana vuruyorsun oğlum?
<laughs> İşte.
Ha, gene 6 level olayım.
Oh.
Ya bu orospu çocuğu niye geliyor kanka? 15 kişiler ya.
Bilmiyorum şimdi ya. Kaç kaç kaç. Ölmedim.
Sen ne yapıyorsun ya? Geri zekalıya bak.
Aha.
Benim buradaki adam kayboldu ha.
Şımardı.
Hop.
Çeksene şuradan çeksene.
Oo eyvallah. <laughs>
Şuraya gir çek.
Ben bunu alamam.
Kanka dur ya.
Ya eyvallah.
Direkt bir
Şaka.
sahnesinde geliyorum.
Bir abi beni öyle tek bırak.
La full cansın Warwick'sin.
Abi. Niye klonuma tutmuyor ulti? Aa,
Çok iyi.
Ama tryhard o.
X'de. <laughs> Oğlum ne?
Abi. Ders çalış ders.
Ay.
Çok iyi.
Ama hasta.
Ben kaçıyorum.
Kaç.
Vay analların harekete bak.
Ben dedim bak bir daha Q'ya kaçmayacak.
Hareket edemiyorum.
Oo. Ya nasıl çaldın ikisini de ya köpek?
Hasta.
Ya rastgele önüne gelen her şey olsun.
Bak. Falan lazım.
Yok ben sen öleceksin diye ultiye falan odaklanmıştım.
Ha siktir. Bir geri çıkalım.
Geliyorlar.
İşte orada.
Abi geldiler abi.
Bir base atayım ya.
Ben GP çıkamıyorum.
Hayır.
<laughs> Ay ya.
Haha. Hadi gel.
Gel iyisin.
Oğlum neyden kurtuluyor bak çalma lan
Vur.
Uf.
killeri.
Çok iyi.
Gördün mü kanka?
Bravo.
Baba.
X'de yaz X'de. Ha.
Aha yine.
1-2 eziyordum. Adam <laughs> zarara. Mal ya 6 olduğumuz için olabilir mi? Aptal köpek seni. 3 IQ.
Of Sami aldığım bir bak.
Dur buraya al.
Ya alırız onların hep.
Ha ona ne gerek var la? Direkt tek at işte.
Hadi gelip dönüp ejder alalım. Hayır ya.
Oy. Oy.
Ha bak bak. <laughs> Aptal.
Kes la onu.
Öldürdün mü sen?
Geldim.
<laughs> Aptal bir
Oğlum nereye atladı?
Geliyorum. Arkasını kapadım bak.
Oha lan. Star'ı 7 halde vurdu bana.
Abi kesemezsin, ne yapıyorsun?
Ya Q çıkmıyor elimden ya.
Of nasıl tilt oldu var ya.
Bak. Sam geliyorum.
Şuradan böyle çok iyisin. Bakan.
Abi yetişmiyor.
Bu da kim oynuyor ya bayağı güzel.
Öleceğim lan. Evet, arkadan adam geldi ya. Ya sen niye öyle bir şey yaptın ki ya? Bak malı kes. Gelip beni kesebileceğini düşünüyorum. Abi ya o stun ne?
O çok iyiydi.
Gördün mü?
<laughs> Belliydi ama ya. Tam haftalık hani.
Of.
Oğlum ben bu elon orospuyum orospu.
Harbi kes çabuk atla.
GP daha bay bu. Daha kuleyi sikeriz.
Gelene dive, gelene dive.
Geliyor bayı gördüm. Şurada bay var.
Alırız alırız.
Geriye attım, geriye attım. Sana
Oğlum sen niye böyle ölüyorsun lan Furkan?
Ben oğlum adam.
Eriyorsun kanka eriyorsun.
Orospu çocuğu ya.
yedim yedim onu.
Her maç iyice boktan ulti bir çar olacak değil mi karşıda ya?
Son anda vurdum.
Rahat rahat oynayalım.
Ya bu ne? Ejder vermiş bot.
Öldüm lan. Tamam. Ben gidiyorum.
Arkandayım.
Dedim sana. Oh, oh,
<laughs> Tam gerizekalı ya. <laughs> Yapma artık ya.
Abi bir de geliyorum ama.
Valla bu ben bununla anca dayanmaya çalışıyorum.
Geldim dostum. Ulti attı.
Ama
Hop. Ananı sikeyim.
Abi azıcık çıkalım.
LeBlanc var.
yukarı doğru geliyorum ben de.
Ama bu E nasıl değiyor ya?
Azıcık çıkalım.
3 kişi oldu.
Geber.
D, X, D.
Tek hayat amacım bu. Oh, oh.
Ay bu kartuş geçen oyunda vardı. Bu ne? Her oyun kartuş mu atıyor? Özellikle karşıya atıyor ama.
Ha.
Ya kartuş mu?
Benim için fazla sıkıntı olmuyor kartuş. Ultiye basınca direkt siliyorum da.
Desoç yazdım. Hayatım ki.
Varus'a geliyorum. Bayamıdas.
Ama bana tek atar ya.
Nazar şey.
<laughs>
İyi, kartuşu kestim bu arada.
Lan Sami. Konuşma. <laughs>
Çalma mı kardeş? Sana 12 tane kill verdim.
Sami'nin
Şunu alabilirsek fena olmaz bizim için ha.
Baş diyen ağzını
Ben şunu uçacağım bu arada.
Hop.
Oha, Warwick'e bak.
Ma.
Salak arkadaş.
Oo.
<laughs> Salak.
Ha, ölmedim lan, güzel.
Vay.
O.
Zıplayarak hasar verdim Ejder'e, görüyorsunuz.
Gel kardeş.
Ah bu basılı niye tutmadın?
Kaçışa bak.
Gel buraya. Bitkinlik atma bana. Ananı sikerim.
Basılı.
Tanklatıyorum senin için. Aa,
Oh. Benim
vereceğim diye düşündüm. Bir daha tanklatabilirim istiyorsan.
I'm coming right now.
Ya.
Bay öldü sayılır. Bana nasıl öldü lan?
<laughs>
İyi, güzel.
Hayır.
Hayır, ölme kanamaya. Ha.
Oo, Sami outplay.
<laughs> Totem varmış ya. Abi support. Totemleri temizlemiş.
Ne support'u kanka?
Bak orada.
Mal mısın?
Orada.
<laughs> Support sensin.
Bak şuraya doğru gelebilirsen stun yerler ha.
Blitz oynayan sen.
Ha.
Ben APC'yim. Support değilim.
Ben de o zaman AP'yim.
Ama AP'sin. APC değilsin.
Bak burada.
Q'larını görüyorsun Sami, fazla konuş.
Bak kaçırdığımı nerede gördün?
Oo.
Ya kardeş nerede?
Kaçırdığımı nerede?
Lan böyle bir
Ben çaldım abi ya.
Kadim oğlum kadim kadim.
çalma görmedim hayatımda. Güzelce öldürüyordum ben onu.
Kadim kadim.
<laughs> Biliyorum. Ya sen niye alıyorsun sen?
İhtiyacım var.
Eşşoğlu eşek.
Götüm yok.
My dad kinda hammer.
Hop. Oo abi değil. Hop hop hop. Değil 31 çektim tamam.
Ne diyorsun ama?
Ödeştik.
Git say.
<laughs>
<laughs> Oo çok keyifliydi. Alan <laughs>
Bu ne lan? <laughs> Önümde öldün. Şuraya mezarını koyayım da. <laughs>
Öyle çarpılırsın.
Oo, çarpılırsın dedi. GP'ye doğru geliyorum.
Aa nasıl kesemem?
Abi, can yenemedi ya.
Ay canlara bak ya.
Niye kaçıyorsun abi?
Abi topla topla.
Adam kaçtı senden amına.
Abi devam et abi abi.
Can abi, on can abi.
Olsun bir şey olmaz ya. Kaçsın birazcık.
<laughs> Bağışladı ya Can abi adamın canını bağışladı.
Can bağışla ya.
Aha.
Aa.
Ananı satayım.
Abi öldün abi. Can verin.
İmdat.
Patlıcan.
<laughs>
Patlıcan.
Evet. <laughs>
Oğlum ne amına koyayım.
Fena öldük ya.
Ne yaptın adama ileri geri atlamak devam.
Oğlum. Vurdu ve her şeye bastı adam.
Oo.
Be ya bak.
Çekemem.
İntihar ettim senin için.
Hello.
Yukarıda bir LeBlanc var.
Yazık abi ya. Niko'yla ejderha çalışıyor.
Yo gayet alırım. Gelme lan.
Aha kule öldü ha.
Gelme kardeşim gelme.
Kanka 5 dakikadır burada.
Abart ama.
Baba baba şeye takılacak.
Hiç yakışmıyor
Oo.
Çal.
sana ya.
Ha siktir git ya.
Baron baron aç.
Aa ölüyorum.
Öldün öldün.
Ya orada Gromp keseceğine amına.
Neredesin?
Gerizekalısı. Geber lan.
Allah!
E at ölmeyecek.
Oh geber. Oh. Oh yok. Geber.
Oh. Abi abi.
Oha lan. Ne kadar çok vuruyor bu böyle.
Ben tutturamadım.
Koş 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 koş. Koş koş.
Helal. Dans yaptı.
Eyvallah.
Oo bir dakika gösterin bana nerede bunlar?
Bayağı zorlandım.
Buradalar. Bak V burada.
Oh.
Geliyorum. Gelmek istemiyorum. Hayatını kurtardım ah öyle.
Ulti gitti ya. <laughs> Gelen ölüyor.
Ölümüne geldi adam ölümüne.
Çok iyi ya. Gerizekalı ulti atıyor bana ya.
Ben bir tane Zhonya alayım ya. Ultiye bölündükten sonra ölüyorum.
Ya baba diyorum ya bak. Eyvah öleceğim.
Kanamaya kanamaya gitme.
Bey atmam lazım.
Heh tamam.
Vay baba.
Oha! Nikon'un ölümü gibi oldu.
<laughs> Benim yaşım. S.
Aa, bu ne oğlum ya?
Ben yapamıyorum.